Kız bir dans yarışmasına katıldığında biri kasıtlı olarak yere çiviler saçtı. Kız yarışmayı kaybederse o kişinin ablası şampiyon olacaktı. Kız hemen onların komployunu fark etti ancak hareketlerini durdurmadı. Bunun yerine tüm çivilerin üzerine bastı. 20 yıllık emeğinin boşa gitmesini istemiyordu. Ayakları kan içinde olmasına rağmen devam etti. Performansı seyirciler tarafından çok sevildi ve herkes onu alkışladı. Gösteri bittikten sonra o kötü kadın sakince kızın yanına geldi ve hiçbir şey bilmiyormuş gibi davrandı. Kız onunla tartışmak istemedi. Çünkü hakemin elindeki ödül listesinde birincinin kendisi olduğunu görmüştü. Ancak sonuç açıklandığında şampiyon o değil, o kötü kadındı. Kadın alay ederek bunun zenginle fakir arasındaki fark olduğunu söyledi. Kız çok öfkelendi. Yerden çivileri toplayıp yarışmanın gerçeğini açıkladı. Herkes kadını alçakça davranışından dolayı suçladı. Kadın sinirlenip kızla kavga etmeye başladı. Tartışma sırasında hakem kızın vücudunda bir doğum lekesi gördü. 20 yıldır ayrı kaldığı kızını hatırladı. Meğer 20 yıl önce fakir bir kadının kocası, hakemin şoförü ölmüştü. Şoför kansere yakalanıp tedavi için paraya ihtiyaç duyduğunda kadın göz yumdu. Sonunda şoför hayatını kaybetti. Karısı kocasının intikamını almak için kadını öldürmeye çalıştı fakat kadının serveti ve tuttuğu korumalar onu korudu. Suikast girişimi başarısız olunca şoförün karısı pes etmedi. Bir gece gizlice hastaneye girdi ve kendi çocuğunu kadının çocuğuyla değiştirdi. Böylece kendi kızı zengin bir ailede büyüyebilecekti. Kadın odaya döndüğünde kızının artık doğum lekesi olmadığını fark etti ve çocuğun değiştirildiğini anladı. Sonraki 3 yıl boyunca kızını bulmak için büyük bir ödül teklif etti ama hiçbir sonuç alamadı. Sonunda yanında kalan çocuğu öz kızıymış gibi büyütmeye karar verdi. Ancak 20 yıl sonra kader onu gerçek kızıyla yüz yüze getirdi bir dans yarışmasında.